Bizim oralarda erkekler çok bir şeye karışmaz. Kadın ne yapıyorsa kendi yapıyor. O yüzden biz de istedik ki onun her şeyi garanti olsun.
Kendine.
Maddi açıdan da kenarda bir şeyleri olsun.
Bizim yaşadıklarımızı yaşamasın diye.
Bizim adetlerimiz biraz da ondan aslında. Onları garantiye almak için.
Ama siz bir takım değerleri böyle e, elinizin tersiyle silip atmışsınız. Bir takım değerleri de getirip böyle önünüze koymuşsunuz, budur demişsiniz. Birbirini sevmenin, birbiriyle huzurlu olmanın, mutlu olmanın, e, aşkın, e, yan yana kendini iyi hissetmenin hiçbir değeri yok.
E aşk sonra da gelir.
Ne gelir?
İlla aşık olup evlenmek mi lazım? Evlenince de aşık olurlar, severler birbirlerini.
Ama sevmişler birbirlerini, istemişler.
E tamam, başkasını da severler.
Ya yapmayın gözünüzü seveyim. Bu kadar basit olmamalı Yasemin Hanım. Ne demek başkasını da severler?
Yani
Ya bir de insan bunu, bunu istemenize de hayret ediyorum yani. Boşansın.
Kurtulsun peşini bıraksınlar. Ne yapalım ha şükürler. Yapacak bir şeyimiz yok.
evet.
Öyle
Yapacak,
Yapacak bir şey yok.
istiyorum.
yapacak çok şeyiniz var aslında. Biraz daha yapıcı vardır.
Var mı?
Var mıdır?
Nedir acaba nedir?
Vardır. Nedir acaba? Nedir?
Bize de söyle de bilelim de.
Söyleyin. <laughs> Ya <clears throat> biraz daha yapıcı olun. Biraz daha yani e, müsamahakar olun. Yani e, bunlar gençtir, çalışırlar, e, bir şeylerin hakkından birlikte gelirler. Hayat müşterek biliyorsunuz. Yani tamam eskiden e, sizler evlendiğiniz zaman öyle değilmiş belki. Bir kişi çalışır, beş kişi yermiş ama hayat devir öyle bir devir değil ki artık. Kadın da çalışıyor, erkek de çalışıyor ve gencecik insanlar Allah'a çok şükür sağlıkları da yerinde. Değil mi? Öyle.
Öyle Allah'a şükür.
E tamam bunların hakkından birlikte gelebilirler ve siz de bu anlamda onlara destek olabilirsiniz yani. Hani o altını aldı, o ne yapacaktı peki? Diyelim o, o altınları aldı, e, onu ödedi. Peki al, almadı, öde, şey salon salon borcu muydu neydi o?
Hı hı.
He, salon borcu.
Onu ödemedi.
Evet, düğün
O altınlar ne yapacaktı? Evde o altınlar kasada mı duracaktı?
tabii öyle durması lazım.
Tabii. Ya Allah Allah bir şey...
O onun bir garantisi.
Ne?
Sigortası onun.
E, sigortası ama o anda bir ihtiyaç var. O anda bir, bir, bir şeye karar vermiş.
Ama işte o düğünü yaparken o ihtiyacın olmamasına göre yapması gerekiyordu. Yani orada onu almaması lazım. Daha kredisi olur, bilmem nesi olur. Benim çocuklarım da, oğlum, oğlanlar da benim krediyle evlendiler de. Yani e, ama o altınlar geline gitti.
Güzel güzel.
Onlar kredilerini paşa paşa ödediler. Onlar da öyle yapacaktı. Bizim damat da öyle yapacaktı. Onu yapmadı.
E belki sonra yerine koyacaktı onları. O an ihtiyacı vardı.
Nasıl koyacaklar? Borçları bitecek de yerine koyacak da o üstünden bir dünya şey geçecek. Çok zor.
Vallahi çok zor değil.
Zor.
Çok zor değil.
Zor zor.
Azmettikten, çalıştıktan sonra niye zor olsun Yasemin Hanım?
Yani
Ya siz Leyla ile konuştunuz ve Leyla bunu istiyor öyle mi? Emin, emin misiniz?
ben yani ben söyledim Leyla'ya bu işin olmayacağını, boşanması gerektiğini. O da kabul etti.
Ben de konuştum ama.
Ya.
Ayşegül Hanım, artık yok sende.
Yol bende değil.
Değil midir?
Ama şu da bir gerçek, ben ne o aileyle ne damatla karşılaşmak istemiyorum yani.
Ah ah.
İstemiyorum.
E, peki Yasemin Hanım, yani ne olsun istiyordunuz siz yani hani nasıl gelişti bu olaylar? Hani bu almalar, vermeler, ne istediniz de onlar yapmadı ya da e, onlar sizden bir şey talep, nasıl gelişti?
Yani işte istemeye geldiklerinde zaten sözle isteme aynı anda oldu ki bizde olmaz öyle şeyler. Yani bizde iki kere istemeye gelinir, ikincisinde kız verilir, sonra gelinir söz yapılır. Bizde hepsi bir arada oldu. O arada tabii bir nişan bohçasıdır, bir şeydir, onlara konuşuldu. E, nişan bohçaları yapılacak, bütün sülaleye yapılması lazım. Anneyle babayla olmuyor ki bu iş. Bunun an-, bu amcası var, teyzesi var, dayısı var. Hepsine yapılması lazım.
Nasıl ya?
E tabii öyledir bizde. Herkese yapılır, bütün sülaleye.
Ayşegül Hanım, bizim yörelerimiz nasıldı biliyor musun? Bizde koça isterler.
Tabii.
Ne isterler?
Koç.
Koç isterler.
Ha.
Tabii koçun e, boynuzunda da bilezik olması lazım.
Bohça isterler. Bohça isterler. Ee, ondan sonra da e, Trabzon altınlarını isterler.
Tabii. Trabzon hasırı olması lazım. Böyle dört santim falan şöyle.
Hasırlar olması lazım. Bizim adetimiz budur.
Kemer olması lazım Trabzon hasırından altın. Onlar olmadan olmaz.
Neden olmaz?
E, adettir bizde.
Ama adetti.
Bir tane kızımız var burada Ayşegül Hanım.
Ya tamam, herkesin bir tane kızı vardır, bir tane oğlu vardır da onlar adettir olmaz. A- adettir olmaz ne demek ya?
Ama bizde öyledir yani. Bunlar olmazsa olmuyor, kabul etmiyorlar yani. Ve büyükler de kabul etmiyor gerçi. Biz de öyle gördük diye öyle devam ettirip gidiyoruz aslında.
Peki düğün gecesi e, dediniz damat şeyi ödemek istedi.
Hı hı, hı hı.
Ne oldu? Nasıl oldu o olay? Yani ne, takılar mı? Takılar bozulmasın bizde kalsın.
İyi.
Kimde kalsın isterdiniz takılar?
E, kız tarafında kalır.
Kimde kal? Kız tarafında kalır.
Tabii.
Ha, biz onu sorduk, araştırdık ayrıca.
Tabii.
Takılar kız tarafında kalıyormuş. Kız da kalıyormuş. Ama onlar ne yaptı? Onlar aldı hepsini götürdü.
Zaten kuzeni ne tutturdu şeyi, keseyi bizim damat efendi. Keseye atıldı. Sonra içeriye gidildi. İşte o arada ne oldu? Oradan altınlar alınacak oldu. E, ablam görünce bu sefer birazcık tartışma oldu. Leyla ağladı.
Eh, öyle oldu biraz.
E, sen bizden para esirgiyorsun oldu. İşte damat ablama bir şey dedi. Ablam ona bir şey dedi. En sonunda kızınızı mal olarak görüyorsunuz dedi çocuk. Ondan sonra bütün ipler koptu zaten.
E ama yani sanki hani belki o laf çirkin e, geldi size o anda ama hakikaten bir e, nesne gibi
E tabii.
Yok.
gördüğünüzü ben de düşündüm yani şu anda.
Yok. Öyle demeyin. Yani öyle görmüyoruz tabii ki. Yani öyle olur mu ya? Bir tanecik evladımız, kızımız var bizim. Öyle görür müyüz? Ama biz onun geleceğini garantiye almak istiyoruz biraz daha.
Ya böyle mi garantiye alıyor geleceğini?
E, yani işte biz de bunları gördük Ayşegül Hanım. Yani başka bir şey görmedik ki biz de. Biz neleri gördüysek onları yapmaya çalışıyoruz biraz da.
Mutsuz muydunuz evliliklerinizde?
Yani. Hani aşık olup da evlenmedim ben <laughs> açıkçası yani.
Yani paranız olsa daha mı mutlu olacaktınız?
E olabilirdik tabii yani o zaman e, çevremizdeki insanlara, akrabalara karşı başımız daha yukarıda olacaktı mesela.
Ah Ayşegül Hanım, ah.
Yani en basitinden benim kuzen e, evine güne gidiyoruz. Buradan buraya takıyor altınlarını böyle. Şeyi servisi öyle yapıyor günlerde. Ne o, onun kocası daha zengin çünkü.
Ne o? Siz buna özeniyordunuz yani öyle mi? Keşke benim de olsa ben de taksaydım.
E bir özenmekten ziyade kendinizi ezik hissediyorsunuz öyle durumlarda.
Niye?
E öyle gör, gör, öğrettiler bize.
Ya benim bileziğim yok diye kendini ezik hissediyor.
Öyledir bizim oralarda ama yoksa sizi ezik görürler.
Adetimiz öyledir. Gelini giyersin, baba evinden güzel şanlı ve öyle çıkarsın. Bizim adetlerimiz böyledir. Ayşegül Hanım.
Şıkır şıkır olman lazım her daim.
Ee, size çok katıldığımı söyleyemeyeceğim açıkçası. Yani ben böyle bakamıyorum hayata. İlla ki gelenektir, görenektir. Ee, bunları e, insanlara çok zarar vermeden, birbirine çok zarar vermeden devam ettirebiliyorsan şahane bir şey. Ama bu kadar hani insanların mutsuzluğu üstüne kuruyorsan bu gelenek, görenek devamını, bu iyi bir şey değil. Bence değil.
Aslında öyle görünüyor da Ayşegül Hanım, öyle değil.
Nasıl?
Öyle değil yani.
Nasıl?
Biz istiyor ki kızımızı sağlam alalım. Sağlıklı gitsin, güzel bir düğün yapalım. Gel, e, o tarafta mutlu olsun, bizim tarafta mutlu olsun diye ama olmadı.
İşte adetler çakıştı.
Adetlerimiz biraz...
Onlar sizden bir şey istediler mi?
Yani onlar da bir bohça istediler başka.
Bir bohça.
He.
Yani başka bir şey istemediler, yok.
Başka? E niye onlar da size aslan gibi erkek evlat e, veriyorlar?
E ama burada kız tarafının adetleri daha önemli, düğün yapıyoruz.
O erkek tarafında adetleri vardı illaki kendine göre. Ama sizden bir şey talep etmemişler. Anladığım kadarıyla yani.
Yani etmediler.
Etmediler, etmediler. Allah için etmediler.
Tabii etmediler.
Etmediler.
Etmediler.